Kadran Adam. Hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Büyük gün geldi çattı ve Forza Horizon beşin ilk serisiyle ve ilk sezonuyla official olarak arkadaşlar sizlerleyim. Arkadaşlar biliyorsunuz özellikle son birkaç aydır Forza Horizon dörtte her gelen sezonun yorumlamasını yapıyordum ve tüm görevleri nasıl yapacağınızı anlatıyordum. Şimdi tabii Forza Horizon beş yepyeni bir oyun. Tabii ki de bildiğimiz şeylerin birçoğu var ama bilmediğimiz de ufak tefek detaylar var. Ben elimden geldiğince arkadaşlar size bunları her hafta anlatmaya devam edeceğim. Benim de en sevdiğim bölümlerden biri zaten. Şimdi ilk seri öyle böyle bomba gelmedi arkadaşlar. Burada seri bir Horizon Festivali başladı. Şu ekranda gördüğünüz arabaları arkadaşlar dört sezonunda ortalamasında yapacağınız puanlarla alıyorsunuz. Haberiniz olsun. Yani sadece yaz sezonunu tamamladığınızda bu Mercedes A M G One'ı alamayabilirsiniz. Diğer sezonlar devam ettikçe bunlar açılmaya başlayacak. Güncelleme bekliyorduk ama güncelleme hala gelmedi. Ben hani normalde seriyle birlikte güncellemeler de gelir, acaba bazı bug'lar giderilir mi diye bekledim ama eminim ki siz de bekliyordunuz. Maalesef gelmedi henüz arkadaşlar ama umarım en kısa zamanda gelir. Şimdi biz ilk sezonumuza geçelim değil mi? Yaz. Evet abi, bir diğer bomba araç bu sezonun yarısını tamamladığımız zaman, eskiden öyleydi yani. Şu anda artık yarısı da değil, biraz daha azı yapıyor farkındaysanız. Çünkü altmış dört puandan sadece yirmi altı puan ve DeLorean'i veriyor abi. Efsanevi Geleceğe Dönüş'ün aracı, o film serisini de ben çok severim, bayılırım zaten. Bu aleti gerçekten çok merak ediyorum. kırk altı puan aldığınızda Aston Martin D B S S L iki bin on dokuzu alıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi ufak ufak görevlere gelelim. Görevlerde e, ince detaylar var arkadaşlar. Zor kısımlar da var. Forzathon haftalık mücadelede G T R serisinin en sonuncusu olan iki bin on yedi G T R'ı satın alın ve sürün diyor. Arabayı satın alacaksınız arkadaşlar. İster müzayededen ister normal galeriden alırsınız. İkinci kısma geçtiğimizde G T R ile dolaşmaya çıkın ve on üç buçuk mil sürün. Bakın aşağıda yazıyor yirmi bir nokta yedi kilometre sadece süreceksiniz arkadaşlar. Üçüncü kısımda da elli elli ağırlık dağıtımına sahip mükemmel dengeyle tehlike işaretlerinden hani uçmalı olan arkadaşlar. Toplam altı yıldız kazanacaksınız. Toplamda diyor, yani bir tane tehlike işaretinden altı kere bir yıldız da kazansanız oluyor arkadaşlar. Bunları tekrar tekrar Forza Horizon dörtte anlatmıştım. Ama ilk Forza Horizon seriniz Forza Horizon beş ise diye tekrar üzerinden geçiyorum abi. Bu arada tehlike işaretleri, drift parkurları, onlar bunlar hepsi hemen açılmıyor arkadaşlar. Oynamaya devam edin. Bol bol etkinlik yapın. Bol bol Horizon macerası tamamlayın arkadaşlar. Ee, o şekilde daha rahat edeceksiniz. Ve en sonda da abi yol yarışı etkinliklerinde iki muhteşem drift yeteneği kazanın diyor. Yani abi yarış yaparken normal yarışta, e, drift yapın, el freniyle veya vesaire herhangi bir şekilde kaçıncı olduğunuzun hiçbir önemi yok. Drift yapın, o görevi kazanacaksınız. Şimdi Forzathon günlük mücadelelere geldik. Bu görevler biliyorsunuz abi her gün, e, tekrar tekrar yenileri açılıyor. Yani hepsi bir anda açık olmuyor normalde. Normalde Forzathon mağazasının orada daha pratik bir şekilde görünüm var ama Forzathon mağazası bakın maalesef halen hala erişimde değil.
Ee, o yüzden orada eğer pratik bir görünüm varsa da biz bilmiyoruz, henüz görmedik. Umarım vardır. Buradaki kısım çünkü çok karışık oluyor. Herhangi bir araç ile beş saniye boyunca dört yüz iki kilometre hızın üzerinde sürün diyor. Otobanda güzel bir arabayı yükleyip yaparsınız abi bunu. İkinci kısımda herhangi bir araç ile dört yüz elli yedi metre mesafe atlayın. Yani tehlike işaretlerinden, güzel bir tehlike işaretinden bulun abi ve oradan atlayın güçlü bir arabayla. Gösteri yarışı etkinliği tamamlayın. Gene haritada gösteri yarışlarını görebilirsiniz. Eleyicide bir oyun tamamlayın. Ve herhangi bir rakipler etkinliğinde temiz bir etap gerçekleştirin. Arkadaşlar rakipler etkinliği bakın. Burada gördüğünüz aylık rakipler. Bunu bir kere yapıyorsunuz arkadaşlar. Ben yaptım canlı yayında bugün. Ve dört sezona da etki ediyor arkadaşlar bu yaptığınız. Yani dört sezon boyunca buradan ekstra o puanı alıyorsunuz. Buradaki olayınız, Forza Horizon dört videolarıma dönerseniz görürsünüz. Çarpmadan bir etap gerçekleştirmeniz lazım abi. Ve çarpmadan etabı gerçekleştirdiğiniz vakit oluyor zaten. Siz direkt etkinlikten çık dediğiniz zaman puanları, her şeyi topluyorsunuz. Burada da zaten özellikle vurgulamış. E, temiz bir etap gerçekleştirin diye çarpmadan. Kılavuzlardan toplamda dokuz yıldız kazanın. Bakın arkadaşlar haritada konum işareti gibi. Hemen göstereyim size. Bak abi bu bir kılavuz. Konum işareti gibi bir yer var. Burada arkadaşlar bir noktada oraya geldiğinizde başlıyorsunuz ve size bir bitiş noktası veriyor. O bitiş noktasından da geçtiğin süreye göre, oraya yetiştiğin süreye göre yıldız alıyorsun, puanlama alıyorsun. Son görevde otuz saniye içinde yirmi beş nesne parçalayın abi. Herhalde ormana, bayıra, oraya buraya dalıp parçalaya parçalaya gideceksiniz. Horizon Arcade herhangi bir etkinlik diyor. Horizon Arcade biliyorsunuz arkadaşlar, eski Forzathon diyebiliriz buna. O arcade'e girip herhangi bir etkinlik tamamladığınızda alıyorsunuz. Şimdi arkadaşlar burada ilginç bir durum var. Çünkü burada deneme yarışının açılması için canlı yayında da onunla bayağı uğraştık. Hatta canlı yayındaki arkadaşlarla birlikte fikir alışverişi yaparak da yaptık. Bakın sağ yukarıda mükafat puanı var. Siz görevleri veya işte tehlike işaretleri, hız kapanları, onları bunları açıp bunları yaptıkça burada mükafat puanı kazanıyorsunuz ve Hall of Fame'e davet ediliyorsunuz abi. Bu Hall of Fame ana festival listesinin orada arkadaşlar. Onu da göstereyim hemen. Bakın. Burada ana festival alanının hemen oradaki drag parkurunun orada göreceksiniz arkadaşlar. Oraya gittiğiniz zaman da ekstra bir görevi tamamlıyor zaten. Hatta burada bakın mükafatlarda, festivallerde bunların hepsi e, tamamlanmış olması gerekiyor abi. Bunların hepsini tamamlayınca siz onur listesine hak kazandınız diye bir bilet yazısı çıkıyor arkadaşlar. Bileti aldınız diyor. Onur listesini ziyaret edin diyor. Orayı ziyaret edip o görevi de yapıyorsunuz. Ve bunları tamamladıktan sonra o deneme yarışı açılıyor. Evet biraz meşakkatli. Evet oyunu yeni aldıysanız ve çok az oynadıysanız henüz bu açılmayabilir ama siz yapabildiğiniz kadar görev yapın abi arkadaşlar. Sonraki sezonlarda o açılacaktır.
Burada altmış dört puan almak zorunda değilsiniz. Full yapmak zorunda değilsiniz. Unutmayın arkadaşlar. En baştaki serideki arabalara erişebilmek için. Yani bir kısmında yapsanız zaten oluyor. Evet arkadaşlar. Şimdi deneme yarışında buradan geçtik. Ee, Mini X-Rate veriyor bu arada. Şu anda abi o araba güzel bu araba kötü demiyorum. Çünkü oyun yeni başladığı için bütün arabalara ihtiyacımız var. O yüzden bütün arabalar güzel abi. Hepsi güzel. Normalde biliyorsunuz Forza Horizon dörtte ben bütün arabalara sahiptim. O yüzden abi hani çıkan arabayı size göre değerlendiriyordum. Ama şu anda hepimizin arabaya ihtiyacı var. O yüzden hepsi iş görür abi. Sezonluk Playground Games, yağmur yoksa kazanç yok. Bu da abi burada anlatacak bir şey yok zaten. Modern rally araçlara bakın. Buradaki kısıtlamalardan aşağıda uygun araçları görüntüle ve araç kısıtlamalarını e, değiştirme kısmından neye ne ihtiyacınız var, neyle girebiliyorsunuz görebiliyorsunuz. Burada bir tehlike işareti var. Üzerine bastığınızda zaten haritada size çiziyor arkadaşlar. Burayı da retro spor araçlarla atlamanız gerekiyor. Aşağıda bak S bir dokuz yüz diye kısıtlamasını da yazmış. Hız bölgesi burada da abi B M W istiyor. Drift yamaç bölgesinde de gene drift aracı istiyor. Bunlardaki arkadaşlar şans çarkı veriyor. Genelde her zaman sezonlarda sabittir. Reklam gösterilir. Yani tehlike işareti, hız kapanı, hız bölgesi, drift parkurları genelde yüzde doksan dokuz surette arkadaşlar şans çarkı verir. Şimdi sezonluk şampiyona stres atmada modern spor araçlar ve araç kornası veriyor. Buharlı gemi kornası veriyor abi. <laughs> Alt taraftaki mahallenin yeni çocuğunda da Hyundai'nin Veloster N'ini veriyor. Göz gözü görmüyor şampiyonasında da Unicorn V iki'yu veriyor. Bu efsane bir alet abi. Sakın kaçırmayın. Horizon Turu İşbirliği şampiyonası var. Burada da ekstradan üç puan alıyorsunuz arkadaşlar. Tekrar tekrar hatırlatıyorum. Bazı şeyler hemen açılmıyor arkadaşlar. Bunu niye bulamıyorum, şunu niye bulamıyorum, abi bende bu çıkmadı diyebilirsiniz. Oyunda bug'lar da var. Hani belki problem de yaşayabilirsiniz. Umarım en kısa zamanda düzeltilir. O yüzden oyunda siz ilerlemeye devam edin ama her şeyi yapmaya bakın arkadaşlar. Yani bol bol oynamaya bakın. Hazine avı. Bu güzel bir şey arkadaşlar. Çünkü Forza Horizon dörtte de D L C'lerden birinde abi Fortune Island'da bu hazine avları vardı. Muhtemelen bunun benzeri ve bu çok zevkli oluyor. E, yapınca zaten göreceksiniz. Aynı şekilde ise eğer, ben de daha henüz yapmadım, benim için de sürpriz, size bir bilmece veriyor. Bilmeceyi çözüyorsun, sonra hazinenin olma ihtimali olan yeri gösteriyor. Aynı unutulmuş araç gibi ve gidip buluyorsun abi. Fotoğraf mücadelesi. Burada da abicim Casabella House dışarısında herhangi bir taşıtın fotoğrafını çekin diyor. Casabella House'u göstereyim size nerede olduğunu. Arkadaşlar haritaya girdiğiniz zaman burada tümü işaretlemesini kaldırıp aşağı inin abi ve evleri seçin. Şunu tekrar tekrar söyleyeceğim size. Evlerin hepsi bir anda çıkmıyor arkadaşlar. Zamanla oynadıkça çık- çıkmaya başlıyor. Orayı lütfen kaçırmayın.
Casabella. İşte burada abi. Otobanın tam böyle sonlarına doğru altında sol tarafa yakın bir ev. Burada abi herhangi bir aracın fotoğrafını çekeceksiniz. Horizon açıkta yüz kırk mil hıza ulaşın diyor arkadaşlar. Bu hıza ulaşınca direkt görevi tamamlamış oluyorsunuz. Eleyici de bu, bu tarz görevlerin gelmesi güzel olmuş. Aslında daha az görev vardı arkadaşlar bu festival listesinde. Böyle pratik pratik çok böyle zor olmayan ama bir sürü görev olması bence daha eğlenceli olmuş. otuzuncu olarak veya daha iyi bitirin. Eleyici'de bağlantı problemleri olabiliyor. O yüzden benim size taktiğim, eğer oyuna henüz hala güncelleme gelmediyse, bu görevi yapmak istiyorsanız veya bağlantı problemleri düzelmediyse arkadaşlar, orada otuz kişinin altında kalınca biriyle yarışıp kaybedin abi. Görevi tamamlamak için. Kaybedin ki devam edersiniz. Geçen yayında başımıza geldi. Maazallah son yarışa kalırsınız. O sırada bağlantı falan kopar. Sonra bilgisayarınızı veya konsolunuzu camdan <laughs> aşağı falan atmayın yani. Koleksiyon eşyaları. Meksika'ya hoş geldiniz. yüz tane kaktüs parçalayın. En zevklisi de bu olur herhalde arkadaşlar. Tabii normalde burada arkadaşlar Forzathon mağazasında burada da sezonlarla birlikte gelen ve Forzathon puanlarımızla alabildiğimiz arabalar veya diğer malzemeler oluyor, eşyalar oluyor veya kornalar oluyor, şans çarkları bile oluyor. Maalesef buraya giremediğimiz için şu anda bunun yorumlamasını size yapamıyorum. Evet arkadaşlar, bir diğer bomba da Super yedi'de oluyor. Super yedi etkinlikleri de her sezon yenileniyor ve her zaman size farklı bir ödül veriyor. Şunu sadece unutmayın. Burada Jaguar Sport X J R on beşi tamamladığınız zaman hepsini veriyor. Ama bu Super yedi'yi ikinci başlatışınızda şans çarkı veriyor abi. Aynı arabayı üst üste alamıyorsunuz tabii. Evet arkadaşlar, sezon ve birinci seri bomba gibi geldi. Ben de çok heyecanlıyım. Ee, İyi anlattığımı düşünüyorum. Yani yeni etkinlikler, yeni eklentiler var oyuna. Açıkçası beni çok zorlayacak bu defa bir şey çıkmadı. Tabii tecrübelenme devam ettiği müddetçe ben bilgilerin üstüne bilgi katacağım. Size daha da rahat, daha da güzel şeyler anlatabileceğim. Forza Horizon dört sezon yorumlamasını bol bol yapardım ve en sevdiğim bölümlerden biriydi. Bunu da abi her perşembe yeni sezon geldiği gibi kanalda bulabileceksiniz. Bence kaçırmayın. Forza Horizon beş çılgınlığı da deliler gibi devam ediyor. Bu tarz videoların devamı için alt taraftan kanala abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz de beğen butonuna tıklarsanız çok memnun olurum. Bir sonraki bölümde görüşmek ümidiyle. Hoşçakalın.